A B B T V ekranlarına hoş geldiniz. Sevgili izleyenler, Psikorehber programıyla yeniden sizlerleyiz. Psikiyatri ve psikoloji alanında uzman konu ve konuklarla sizleri buluşturmaya devam ediyoruz. Bu hafta çocuklarda dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu konusunu konuşacağız. Çocuk ve ergen ruh sağlığı ve hastalıkları anabilim dalında uzman doktor Hakan Öğütlü bizlerle olacak. Programımıza hoş geldiniz hocam.
Teşekkür ederim. Ee, öncelikle nazik davetiniz gerçekten e, çok güzeldi. Onun için de ayrıca teşekkür ederim. Bugün hani beraber olmak çok güzel olacak.
Asıl biz teşekkür ediyoruz çünkü bu yoğun temponuzda bizlere vakit ayırıp değerli bilgileri bizimle paylaşacağınız için. İsterseniz hiç zaman kaybetmeden hemen izleyicilerin de merak ettiği sorularla başlayalım. İlk sorum şöyle, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu nedir?
Tabii direkt başlayalım biz konuya. Şimdi şöyle aslında adı üstünde dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu, hani dikkat dağınıklığı, hiperaktivite ve dürtüsellikle bir arada olan bir aslında sendrom, bir semptom kümesi diyebiliriz. Ee, Türkiye'de yüzde on iki neredeyse sıklığımız var. Oldukça sık. Dünyada hani çocukluk çağının en sık görülen aslında psikiyatrik rahatsızlığı diyebiliriz. Hani çok sık ve gittikçe de artıyor aslında. Hani bunda tabii genetik faktörler, çevresel faktörler birçok etmen bir arada etkili. Ama hani günümüzün gerçekten en çok e, patlayan sorunu diyebiliriz. Hatta yani poliklinik hizmetlerimizin en az yarısını dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu hastaları oluşturuyor.
Dikkat eksikliği belirtileri nelerdir peki?
Yani şimdi adı üstünde dediğim gibi, şimdi dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu diyoruz ya aslında. İlla aslında bunlardan beraber olması gerekmiyor. Yani dikkat eksikliği bir parçası, hiperaktivite ve dürtüsellik aslında bir parçası. Yani sadece dikkat eksikliği belirtileri de olabilir hastada, sadece hiperaktivite ve dürtüsellik de olabilir. Mesela şimdi biraz bunları açalım. Şimdi dikkat eksikliği aslında dediğimiz belirtiler aslında bir isimde bir hata var aslında tanı konulurken. Dikkat eksik değil aslında, dikkati daha, yani toparlayamıyor. Dikkat dağınıklığı desek daha doğru olur. Ama artık ismi bir kere böyle gelmiş, o yüzden böyle devam ediyor. Hani hastalığın adı boyutunda. Normalde hani kişi bir şeye çok kolay bir şekilde konsantre olabilirken en ufak şeyden dikkati dağılabiliyor. İşte bir sesten, bir gürültüden kolayca dikkati dağılıyor. İşte derste diyelim mesela çocuk dersine odaklanamıyor, rahat bir şekilde dinleyemiyor. Ee, onun dışında e, mesela konsantrasyon gerektiren bir şeye çalışması lazım. Diyelim işte matematiğe odaklanacak. Ona odaklanamıyor. Ya da zihinsel çaba gerektiren şeylerden kaçınıyor. Diyelim işte oturup uzun bir ödev yapması gerekiyor. Biliyor ki ona odaklanamayacak, zorlanacak o konuda. Onu hep görmezden geliyor, onu erteleyebiliyor. Ee, onun dışında Unutkan oluyorlar bu hastalar. Kısa dönem hafızalarıyla ilgili bir sorun oluyor. Da şöyle aslında dikkatini tam veremediği için bir şeyi çok çabuk öğrenip hemen çok çabuk unutabiliyorlar hızlı bir şekilde. Hani dersi hemen işliyoruz, işte kısa bir şey, biraz öğreniyor birkaç şey, onu da çok kolay bir şekilde unutuyor. Tekrar da etmeyince biraz tabii böyle kalıyor.
Hı hı.
Yine eşyalarını çok sık kaybediyorlar. İşte kalemleri, silgileri böyle sürekli kayıp, hani sürekli kayıp bir şekilde ilerliyor bu hastalarda. İşte erişkin hastalarda yine cep telefonlarını unutuyorlar, cüzdanlarını unutuyorlar. Sürekli böyle sağda solda kaybeden kişiler biraz daha böyle kişiler. Hani odaklanmakta, konsantre olmakta aslında zorlanan kişiler. İşte normal bir kişi diyelim işte derse yirmi dakika tam odaklanıyorsa bu kişiler beş dakikadan sonra hemen sıkılıyorlar. Bu kısma dikkat eksikliği kısmı diyoruz. Şimdi hiperaktivite ve dürtüsellik dediğim kısım var. Hiperaktivite kısmı aslında daha çok işte aşırı hareketlilikle karakterize olan kısım. Sanki çocuklarımız hani motoru takılmış gibi böyle sürekli hareket halinde koşturuyor. Sağa sola gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor. Tabii ama aklımızda bir soru olabilir. Hani e, her koşturan çocuk hani dikkat eksikliği hiperaktivite midir? Böyle değildir tabii ki. Onu biz hani ayrıcı tanısını yapıyoruz. Hani ayrımlarını yapıyoruz gerektiği şekilde. E, sadece çünkü tek başına hareketlilik yetmiyor. Bununla beraber bu kişiler çok konuşabiliyorlar. Sürekli konuşan, işte e, sürekli istediğini tutturan kişiler oluyor biraz daha. Hani böyle isteklerini biraz daha tutturma konusunda daha ön plandalar. E, çok çabuk sıkılıyorlar. Bir şey yapıyor hemen vazgeçiyor, ona geçiyor. Biraz onu yapıyor, buna geçiyor. Biraz maymun iştahlı dediğimiz hani ondan ona atlıyor açıkçası. Hani o da yani o da tabii ki dikkat eksikliği tarafıyla da alakalı. Hani böyle bir şeyde sebat edemiyorlar. Ee, eğer oturmaları gereken bir aktivite olursa, mesela diyelim ödev, oturup çalışacak. Kişi hemen şey yapıyor, e, oturamıyor. Sürekli bir ayak kıpırdatma, sürekli böyle başka şeyler düşünme, biraz ona odaklanayım, biraz buna bakayım, biraz bilmem ne derken o dağılıp gidiyor, odaklanamıyor aslında. O hareketlilik öyle yansıyor kişiye.
Hı hı.
Dürtüsellik kısmı var bir de bu kişilerde. Bu da daha çok fevrilik dediğimiz ani çıkışlarla karakterize. Mesela işte diyelim size bir soru soruyorum. Ee, halbuki o çocuğa sormadım, o çocuk araya atlayıp sizin sorunuza cevap verebiliyor. Ya da işte e, anne baba konuşurken bir anda söylemek istediğini pat diye söylüyor. Sırasını beklemekte güçlük çekebiliyor. Ee, bazen de öfkesini kontrol edemiyor, aniden patlayabiliyor. Ee, ve böyle hani çok konuşan, dediğim gibi biraz daha böyle patlamaya hazır, bomba gibi gezen o kısım biraz daha dürtüsellik dediğim kısım. Hani biraz daha kendini frenlemekte yaşanan güçlük aslında.
Hı hı.
Hani böyle dersiniz ya bazen, ya bu kişi nasıl ya, bunu nasıl söyledi, bu burada söylenmezdi falan dediğimiz kişilerde biraz aslında o dürtüsellik hakim.
Hı hı. Hı hı.
Yani dediğimiz gibi yani şöyle olabilir. Şimdi tekrardan toparlayacak olursak dikkat eksikliği sadece görebiliriz. Çocuk ve ergenlerde, hatta erişkinlerde hiperaktivite ve dürtüsellik sadece görebiliriz. Bir de bu ikisinin birleşimini görebiliriz. Bunlar kombine tip. Hepsini kapsayan. Yani halkta, halk genelinde genelde illa hepsinin olması gerektiği gibi bir algı var. Öyle bir şey yok. Mesela çocuk hareketli değildir. Sadece dikkati dağınıktır. Derslerde zorluk çekiyordur. Hani bu da dikkat eksikliği, hiperaktivite. Ya da çocuğun dersleri çok iyidir ama odaklan, işte sürekli kıpır kıpır hareketlidir. İşte sürekli çok konuşuyordur, her şeye bölüyordur, her şeye müdahale ediyordur. O da, o da dikkat eksikliği, hiperaktivite bizim gözümüzde.
Hı hı.
Peki e, Hakan Hocam, hangi durumlarda uzmana başvurmak gerekiyor?
Şimdi şöyle, e, açıkçası hani bizim e, için önemli olan işlevsellikte bozulma. Hani hayat kalitesini ne kadar bozuyor bu durum? Tabii ki hani özellikle küçük yaş çocuklarında üç dört yaşa kadar çok sık görüyoruz biz o hareketliliği. Hani o yaşın genel özelliği zaten hareketli olması. Genelde beş altı yaşla beraber durulmaya başlar çocuklar. Ama bu çocuklarda tam tersine altı yedi yaşla beraber iyice hareketlilik tavan olabiliyor, iyice artabiliyor. Hı hı. Ve bu hani çocuğun işte ders başarısını ciddi bozuyor. Akademik anlamda okuma yazmada geri kalıyorlar. İşte e, sınıfın en sonuncusu olabiliyor bazen. Hani okumada bayağı ciddi sorunlar yaşayabiliyor. Ders başarısı kötüye gidebiliyor gün geçtikçe. Ya da aile içinde sürekli bu çocuk yüzünden tartışmalar çıkıyor. Kavga, gürültü sürekli işte ne bileyim hep sen böylesin, bir kurala uyamıyorsun, yine bu kuralı bozdun, hı hı. Kaç kere söyledim sana bir işe yaramadı bu yaptığımız falan diyen, denilen böyle artık ailenin asabını bozan, işte çocuğa bile bazen şiddet uyguladıkları durumlar hani bizim için önemli. Ee, yine dedik akademik başarı dedik, ee, dedik aile başarısı dedik, yine arkadaş çevresi bizim için önemli. Diyelim işte bir oyun oynuyoruz, işte çocuk olarak oyun oynuyoruz. Sürekli bu çocuklar kendi kurallarını uydurabiliyorlar. Hı hı. Diyelim bir hata yaptı. Hemen onun üstünü değiştirmek için artık kural böyle değiştirdim. Artık bunu böyle yapıyoruz. Ben sürekli birinci olacağım, sürekli ben oynayacağım hı hı. diyen çocuklar olduğu için bu sefer dışlanıyorlar, istenmiyorlar. Çünkü kuralları bozuyor aslında. Hı hı. Çocukların kendi içindeki düzeni de bozuyor ve onları yavaş yavaş hani böyle olduğu için dışlıyorlar. Öyle olunca da sorun yaşıyoruz. Hani sosyal alanlarda da bu tarz hani işte akademik başarısında ya da aile yaşantısında bu tarz sorunlar yaşadığımızda tabii ki bize başvurmaları gerekiyor. Hani o zaman işler artık hani e, çığırından çıkmış oluyor. Ama hani ne kadar erken gelirlerse de o kadar güzel yol alıyoruz. Hani onu da hani geciktirmeyelim mümkün oldukça.
Hı hı.
Özellikle çocuk ve ergen psikiyatrisine başvurmalarını öneriyorum bu tarz, hani konuşuruz zaten birazdan.
Evet. Tanı koyulan çocuklara nasıl bir tedavi yöntemi uygulanıyor?
Evet, güzel. Hani bu soru da çok önemli çünkü bu konuda da çok kafa karışıklığı var. Şimdi hafif vakalarda sadece ebeveyn eğitimi ve çocuğa yönelik yaptığımız bazı bilişsel davranış terapi teknikleri işe yarıyor. Çünkü ebeveynler çocukları bilerek yaptığını düşünerek sürekli suçluyorlar. Eleştiriyorlar, sen nasıl bir çocuksun, niye böylesin, neden böyle yapıyorsun falan deyip çocuk sürekli üstüne gidiyorlar. Halbuki çocuk onu bilerek yapmıyor. Neden? Çünkü onu bahsetmedim. Şimdi bahsedelim bence. Dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu aslında beynimizde özellikle prefrontal korteks dediğimiz beynin ön kısmı bizim yürütücü fonksiyonlarımızı güden yer. Yani dikkatin merkezi aslında ön kısım. Bizi yürüten esas patron dediğimiz yer burası. Hani ne yapacağımıza, nasıl plan yapacağımıza karar verdiğimiz yer. Burada özellikle dopamin ve norepinefrin maddelerinde eksiklik oluyor aslında dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğunda ve o yüzden planlamada, organizasyonda, odaklanmada güçlük oluyor ve kendilerini frenleyemiyorlar aslında bundan kaynaklı olarak. Yine beyin bağlantılarıyla ilgili farklı sorunlar var. Onlara girmeyeceğim. Hani bu tarz sorunlar olduğu için aslında çocuklar çok ciddi derecede etkileniyor ve bu aslında bizim aslında esas sorunumuz haline dönüşebiliyor. O yüzden tedavide Basit vakaları hani aile eğitimleriyle çok kolay düzeltebiliyoruz. Aile doğru bir şekilde davranıyor. Düşünüyor ki bu çocuk böyle, ben buna kurallar koymalıyım, sınırlar çizmeliyim. Güzel bir şekilde tekrar tekrar anlatmalıyım. Hani e, ona göre ona yönelik önlemler almalıyım diyor ve ondan sonra onları aşabiliyoruz basit vakalarda. Ama orta ileri vakalarda bu beyindeki dediğim maddelerin eksikliğinden kaynaklı olarak ilaç tedavisi de ekliyoruz. Çünkü gerekiyor. İlaç tedavisi yüzde doksan başarılı, öyle söyleyeyim. Hani ebeveyn eğitiminin başarısı yüzde yirmi otuzlarda ama ilaç tedavisi çok etkili. O yüzden hani genellikle başladığımız bir ilaç olabiliyor bu hastalarda ve gerçekten hani hastaları yüz seksen derece döndürüyor. Bir anda akademik başarıları artıyor, aile ilişkileri düzeliyor, arkadaş ilişkileri düzeliyor. Tekrar hayata kabul ediliyor çocuklar ve çok ciddi derecede hani hayattan keyif almaya tekrar başlıyorlar.
Hı hı.
O yüzden hani ileri orta, orta ileri vakalarda hem aile eğitimi hem çocuk ve ergenlerdeki e, bilişsel davranış terapi tekniklerinin uygulanması hem de ilaç tedavisi çok etkin oluyor.
Ee, Hakan Hocam, e, peki hangi yaş grubundaki çocuklarda bu belirtiler daha pik noktada hissediliyor?
Genelde birinci sınıf bizim için çok önemli.
Hı
altı yedi yaşlarda çok belirgin ortaya çıkıyor. beş altı yedi.
hı.
O dönemde çok sık görüyoruz ama işte genelde aileler önemsemiyor. Bazen erteliyorlar. Ya diyorlar erkek çocuğu zaten düzelir diyorlar.
Hı hı.
Çoğunlukla erkeklerde görüyoruz bu arada.
Hı hı.
yedi sekiz kat daha fazla oluyor. Aslında iki üç kat ama toplumda yani bize gelen klinik ortalamasına daha çok erkekler belirgin şekilde hareketli olduğu için daha çok erkekler geliyor. Çünkü kızlarda daha çok sadece dikkat eksikliği var. Hiperaktivite yok. Aileler getirmiyor. Bu çocuk başarısız diyorlar. Kızı hani görmezden geliyor. O çocuk öyle gidiyor maalesef. Halbuki tedavi olabilecekken. Ama erkekler kıpır kıpır olup ortalığı karıştırıp yıktıkları için ne oluyor bu sefer? Onları getiriyorlar sürekli ve onlara işte tedavi başlıyoruz. Onlar da genellikle o yaş döneminde ortaya çıkıyor biraz daha. Ee, ama ilerledikçe işte dokuz on yaş, on bir on iki yaş, en son işte on beş, on altı, on yedi, on sekiz yaşlarında geliyor bazen bize. Çocuk mahvolmuş artık. Yani çok ciddi derecede çatışmalar yaşıyor. Hani artık ders başarısı zaten gitmiş ama aileyle ilişkili sorunlar var. Alkol madde kullanımı başlamış. İşte adli vakalara karışmış, ilerlemiş gitmiş hani. Sonları kötü olan bir bozukluk, onu söyleyebilirim. Hani burada süremiz kısıtlı olduğu için çok gidemiyoruz detaylarına ama kesinlikle böyle bir şüphemiz varsa hani bir uzmana başvurmakta fayda var.
Hı hı. Ee, Hakan Hocam, peki aile bireylerinde farkındalık yaratılması için e, yapılan projeler var mıdır?
Kesinlikle hani bu tarz projelerimiz var. Özellikle ebeveyn eğitimi konusunda e, projelerimiz var. E, yine bir taraftan farkındalıkla ilgili hani dikkat eksikliği, hiperaktivite nedir, nasıl e, tanınır bunları öğretiyoruz ama tabii aile kısmı var ama biz esas öğretmenlere odaklandık. Çünkü bu çocuklar genelde birinci, ikinci sınıfta e, geldikleri için biz işte RAMKEK projesi uyguladık Milli Eğitim Bakanlığı ile beraber.
Hı hı.
E, Rehberlik Araştırma Merkezi'ndeki tüm öğretmenleri eğittik. Onlar kendi illerindeki bütün öğretmenleri eğittiler. Böylece öğretmenler hemen fark edip fark etmez, yani fark edip fark etmez hemen bize yönlendiriyor.
Hı hı.
Erken tanıyı koyuyoruz, erken tedavi başlıyor ve böyle bir ortak bir şekilde hızlı bir mekanizma iletiyor, e, yürütüyoruz aileyi de katarak.
Hani o tarafı daha çok bize odaklandık şu an. Tamam, aile kısmı da tabii ki hani hem sosyal medyadan hem işte kanallar aracılığıyla hem işte zaten sizin programınız bu konuda çok etkili. Şu an bu da bir farkındalık programı aslında. Şu an bir aktif farkındalık uyguluyoruz. Hani o yönde de size de ayrıca teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz. Ee, Hakan Hocam, son sorumla e, konuyu e, kapatabiliriz. E, bu süreçte aile bireylerine düşen sorumluluklar var mıdır? Bunlar nelerdir?
Tabii çok önemli bir konu. Genelde bu kişilerin hani ailelerinde de dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu oluyor. Özellikle de hani bir kuşak üstü anne ya da babalarda sıklıkla görüyoruz. Çünkü yüzde seksen bir genetik geçiş var. Genelde onlardan geçiyor. O yüzden aileler bunu kabulleniyor. Şöyle kabulleniyor. Ya böyle bu. Hani bu çocuk böyle, bundan bir şey olmaz, bundan adam olmaz falan deyip geçebiliyor. Ya da bazı ailelere çok normal geliyor. Ya bizim ailede böyledir zaten, çocuklar hep böyledir. Ya onlar okumaz zaten falan deyip geçiyorlar. Öyle bir şey de yok aslında. Hani ailelere buradan en özellikle söylemek istediğim şey, hani bu bir tedavi edilebilen bir bozukluk, rahatsızlık aslında ve hani en çok Allah rızası aldığımız, dua aldığımız bozukluk, çünkü çok kolay bir şekilde tedavi edebiliyoruz. O yüzden hani bahsettiğim belirtileri saptadığımız anda bir çocuk ve ergen ruh sağlığı ve hastalıkları uzmanına gelmeniz çok önemli. Hani bu konuda hani desteğimizi size çok güzel bir şekilde sunabiliriz. Hani evet, bazı alanlardaki rahatsızlıkların tedavisi daha zor ama bunun tedavisi çok daha kolay bize göre. Hani o yol, o, bu yolda çok daha hızlı bir şekilde yol alabiliyoruz. O yüzden hani e, çok hızlı bir şekilde başvuru sağlayabilirsiniz birincisi. İkincisi, bu çocuklarımız hani gerçekten hani destek alması gereken çocuklar. Hani tabii ki çocuğumuzun e, negatif yanlarını bilmemiz gerekiyor. Ona göre uygun davranmamız gerekiyor. Çünkü onu kabullenmemiz de lazım. Evet, çocuğumuzun şu şu noktaları eksik olabilir ama bunlar değiştirilebilir. Ama bunu sizin nasihat söyleye ederek, sürekli zorbalıkla, baskıyla, işte ne bileyim fiziksel, duygusal şiddet e, uygulayarak bunu çözemeyiz maalesef. O yüzden hani her şekilde sizin tedavi almanız gerekiyor. Özellikle de bu çocuklarda karşıt olma, karşıt gelme çok sık görüyoruz. Zıtlaşma, inatlaşma. Aileler daha çok bunu, bunu böyle farkına varıyorlar bu durumun. O yüzden bu tarz zıtlaşma, inatlaşmalar da eşlik ettiğinde kesinlikle tedavi için başvurmanız şart. Hani o konuda hiç boşuna vakit kaybetmeyin. En yakın çocuk ve ergen ruh sağlığı ve hastalıkları uzmanına başvurabilirsiniz. Hani ben de Ankara Şehir Hastanesi'nde çalışıyorum. Şu sırada, bu sıralar Beytepe Murat Erdi Eker Devlet Hastanesi'nde zihinsel özel gereksinimli bireyler hizmet birimini kurduk. Hani şu sıralar daha çok otizmli bireylerle çalışıyorum ama tekrardan eski kurumuma döneceğim. Hani bu esnada siz de gerekli destek, desteği alabilirsiniz Ankara ilimizde. Çünkü her, her hastanemizde şu an çocuk ve ergen ruh sağlığı ve hastalıkları uzmanımız çalışmakta.
Hakan Hocam, e, bizlere vakit ayırıp e, bu kıymetli bilgileri bizlerle paylaştığınız için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyicilerimiz, Psikorehber programımızın bir bölümünün daha sonuna geldik. Bu hafta uzman doktor Hakan Öğütlü bizlerleydi. Haftaya yeni konu ve konuklarla tekrar sizlerle birlikte olacağız. Hoşça kalın.